Yine birimiz yukarıda birimiz aşağıda duruyoruz biliyor musun? Biz onu nasıl engelleyeceğiz?
Ben dik oturuyorum. Normal, stabil, biraz geri gel.
Birazcık da sağ, sağın, solun oluyor galiba. Soluna git azıcık. Evet orası. Bir tık daha sağa gidebilirsin ama. Çok yapışma. Çok yapışınca da bir garip duruyor. Herkese merhaba, ben Merve, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün kuzenimle birlikte otobüs simülatörü oynuyoruz. Ben böyle garip grup oyunları çok seviyorum. Çünkü dışarıdan garip gözüküyor ama bildiğiniz otobüs sürüyoruz işte, yolcu alıyoruz, şehirden şehre gidiyoruz falan. Kuzenimle de artık bu oyunun online olması paralıydı. Şimdi parasız yapmışlar onu. Paralı başka bir şeyler eklemişler. Ücretsiz olunca da biz de birlikte oynamaya başladık. Bir süredir birlikte oynuyoruz ve bayağı zevkli bir oyun. Bugün sizinle bu oyunu oynayacağız. üç part şeklinde yayınlayacağım bu videoyu çünkü seferler uzun oluyor. Bu birinci partımızın başlangıcı olsun. Hepinize iyi seyirler. Umarım siz de eğlenirsiniz. Ben bizim eğleneceğimizden eminim. Başlamadan önce size kuzenimi tanıtayım tanımayanlar için. Zaten tanıyanlar artık bayağı tanımıştır diye düşünüyorum ama lütfen kendini tanıt canım kuzenim.
Benim adım RabiaSena. Benim de kanalım var, YouTube kanalım var ve bu tarz içerikler yapıyorum. Yani oyun içerikleri yapıyorum. Ondan sonrasında eğlenceli içerikler de yapıyorum. Benim kanalıma git uğrarsanız da <laughs> güzel olur.
Hı hı.
Konuşamıyorum, biraz böyle bir stres oldum bir anlık. Ee, zaten Merve ablamın ta- yani beni tanımanız çok doğal olur. Çünkü Merve ablam benim olmadığım videoda bile benden bahsetmiş. Yani <laughs> artık
Vlogumda bahsediyordum ama sen benim bayağı hayatımın bir parçasısın.
Evet.
Biz bu arada bayağı uzak şehirlerde oturuyoruz ama muhabbetimiz iyi mi denir?
Aynen. Yani böyle. Benim kanalıma da bak- bakarsanız çok mutlu edersiniz beni. Yani bir girin bir, bir videoya bakın falan böyle. Hoşunuza giderse izlersiniz. İzle, gitmezse izlemezsiniz.
Hoşunuza giderse. Evet. Hoşunuza giderse abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da bir eğer ilk defa denk geliyorsanız bir göz atın. Hoşunuza gittiyse kanalım abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz de bir like bırakırsanız çok seviniriz. O zaman hadi otobüs sürelim. <laughs> Şimdi ben üç tane şehrim var. Üçünü de uzun bir sefer oluşturacağım. Rabia'cığım sen de gel, tamam mı? Ben oluşturayım bir.
Tamam.
Parasını ayarlıyorum şu an. Sonra yemeğini ayarlıyorum.
Tamamdır. Yapıyorum.
Tamamdır. Bekliyorum.
Okey.
Antalya, Bodrum, İzmir.
Başlıyoruz.
Seni gördüm. Gelmişsin.
Evet, geldim.
Son on üç saniye. iki, bir, başlıyoruz.
One, start, go. <laughs>
<laughs>
Rota oluşturuldu.
Yes.
Onaylıyorum. Şunu da açayım. Motoru çalıştırayım. Benim yine otobüsüm kirli bu arada.
Benimki de bayağı kirli. Şöyle başlamadan önce şey yapacağım Merve abla.
Hı.
Hava bir tık yağmurlu olduğu için
Hı.
şeyi açacağım. Ee, ne denir? Adını unuttum.
Ben de hava yağmurlu mu?
Neyse boş.
Keşke hava olayını şey yapsaydım.
Evet.
Tek şeyde yapsaydım. Otomatik yaptım onu. Ayarlayabiliyorsunuz bu oyunda. Ama ben yapmadım.
Evet.
Eğer otomatiğe bıraktığınızda da herkese farklı ola-, farklı hava olayları görebiliyorsunuz. Neyse inşallah.
Evet. Ben ben kalkışımı yaptım. Şimdi ilerliyorum.
Ben de ilerliyorum şu an. Çıkışa doğru gidiyorum. Seni doğru hiç görmedim. Sen bir ara benim önüme geç. Seninle birlikte gidelim. Ya ne yapıyor bunlar ya?
Tamam.
Bir tane şey çıktı az önce.
Allah. Ben de çıktım. Ayıp ediyorsun.
<clears throat> Sen miydin o? Yo, değildin.
Ben
Ulusoy şeyi almış olan. Ee, şu an Best One'ım geçiyor yanımdan. Onlara dedim ben. Şeye çıkmışlar. Birbirlerine korna çalıyorlar.
evet.
Şimdi arkadaşlar bu oyun önceden online olması için paralı olması gerekiyordu.
Para almamız lazım.
Ve biz birlikte oynayamıyorduk. Şimdi online kısmını parasız yaptılar ama işte sınırı falan var. O sınır mevzularını e, paralı yaptılar. Öyle biz de birlikte oynuyoruz bir süredir.
Evet. Ve çok eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye ederiz. Olmazsa bir gün e, beraberce bu oyunu oynarız. Yani şey olarak söylüyorum bunu.
Bilmiyorum onu da nasıl olur.
Yani belki ileride böyle.
Denk gelirsek bir selam, e, <laughs> selam çakın bize.
Ben arkadaşlar ben şöyle diyeyim size. Siz bana isterseniz Instagram'dan Instagram'dan D M'den gelin yazın.
Benim nickname'im... Hı, sen, sen söyle. Kalkıyorum.
Ee,
Ya, ya bu, affedersiniz, bu salak ne yapıyor ya? Manyak.
sakin ol, sakin ol, sakin ol şampiyon.
Ama dur, sa- sen sakin ol. İstediğim tepkiyi vereyim de.
Tabii ki, tabii ki.
Hayır, ne yaptı biliyor musun? Beni köşeye sıkıştırdı, yanımdan geçti. Ya ben oyun kurucusuyum.
Aa,
İstersen bence seni atabilirim. Bilmiyorum bu oyunda o ayar nasıl ama.
atamıyoruz maalesef. O henüz bu yani V P N'de var aslında.
Keşke atabilsem var ya. Öyle bir banlarım ki seni. Öyle bir banlarım ki.
İşte böyle gerizekalılara oyunu almayacaksın.
Ya yolumda gidiyorum bir de.
Allah'ın
Salak bir de zikzak yapıyor bakın. Ay çok affedersiniz ama.
ya, yemin ederim sinirim bozdu ya. Bir tane beyaz var önümde duruyor. Deli midir nedir?
Rabiş ya biz önden gidelim ya geriden. Ya of yürü ya.
Geliyorum. Mer Merve abla geliyorum.
Bana da hiç bunlar denk gelmez biliyor musun? Sen neredesin?
Destek destek olarak geliyorum, arkandayım.
Tamam sen benim önüme geç. Sağımdan geç önüme geç. <laughs> Çok da garip bir cümle oldu ama.
Sağında gerizekalı bir tane adam var.
Heh, Talha geçti şu an beni. Sen neredesin? Ben seni aynadan göremiyorum. Heh, şu anda sen geçtin.
Önündeyim.
Tamam sen benim önüme geç öyle yapalım.
Ee, sağdan çıkıyoruz.
Evet kaçırıyordum bunları, sinirlendim ya.
Ya bu yolun ortasında durmuş.
Korna çal. Senin kornan havalıydı, değiştirdim mi bilmiyorum ama.
Değiştirdim. Öbür kornam yok yani şu an.
Melodili bir korna yapmıştı geçenlerde kendine. Ya süremiyorsan.
Evet. Başka diğer aracımda. Ben geçtim kenara.
Süremiyorsan online'da oynama kardeşim ya. Bu kadar.
Aynen öyle. İnternetin yoksa niye oynuyorsun?
İnternette boşver, süremiyorsa da oynamasın.
Evet, o doğru. Ben bu arada çıktım.
Yani online'da oynamasın tabii ki, oyunu oynasın ama. Deyip demin kaldırıma vurmam.
Ya aynen bak zaten
<laughs> Ama kaldır.
ben şu toksit toksit mi denir ne denir?
İnsanları vurmuyorum.
Yani bu kitleden nefret ediyorum.
Toksik oyuncu bence de. Şey böyle vurmak için oyuna gelip bir seni dün oynadığımızda mı ne bir şey vurup duruyordu ya bir manyak.
Evet yani evet.
Sen bana söylemiştin ben.
Evet ya.
Aslında e, işte ne diyeceğimi unuttum da var öyle garip tipler. Hiç bulaşmamak lazım. Sen fazla hızlandın. Sen kaçla gidiyorsun şu an? <laughs>
Yüz.
Tamam dur ben de ayarlayayım. Yakın olalım ki.
Ee, şey bu arada şey var. E, benzin istasyonu var. Ben benzin istasyonunda duracağım. Arabamı yıkatacağım.
Evet benim de arabam çok pis. Ben de geliyorum.
Orada buluşuruz.
Tam havaalanının oradan geçiyoruz.
Allah Allah Allah.
Görüyor musunuz uçakları?
Aa, ben oraya geçtim.
Ya bu oyunu o kadar...
Ya
Arkadaşlar konuşuyorum bir dakika.
evet, araba çarptı da.
E, Bu oyunu o kadar geliştirdiler ki ben bu işte bazı şehirlerin çok gerçekçi olmasını falan seviyorum. Ay çok yanlış bir dönüş yapıyorum. Asla örnek almayın. <laughs> Yani siz bu arada
Ya beni kıstırıyor şu an biri.
ya kornaya bas ya frene bas.
Ya bu
Kurtar kendini.
Merve abla bak, önümde mavi böyle bir tane şeyli bir otobüs vardı. Geldi ki beni sıkıştırıyor kenarıya ya.
Bizim oyunculardan mı oyunun otobüslerinden mi? Bir de oyunun kendi otobüsü denir.
Bizim oyunculardan. Bak aa, sen benim önüme ne ara geçtin?
Öyle oldu biraz. Heh. Ay geçtim.
Yani bu arada biz hani asla bu oyunun kurallarını şey trafik kurallarına göre oynadığımızı söylemiyoruz. Haberiniz olsun. Sadece öyle.
Ya hayır, benim fıstığım kaptı.
Ya bu oyuncular niye böyle ya? Allah Allah. Bir de çok fazla denk gelmiyor aslında bunlardan, biliyor musunuz?
P, P almış. Çık geri, çık çık geri çık.
Otobüsüm o kadar kirliymiş ki.
Ya geri bas. Ya geri bassana.
Ya Rabia, biz bir bak keşfetmiştik ya, denesene oluyor mu? Gerçi zaten benim sürem bitti, ben gidiyorum.
Ne yapacağım? Yapacağım.
Ben gidiyorum, çok hızlı gitmeyeceğim, yetişirsin bana, olur mu?
Tamam.
Bu arada bu oyunu bana Rabia e, ilk göstermişti. Ona da bir kuzeni göstermiş yanlış bilmiyorsam.
Evet.
Ona da kuzeninin arkadaşı göstermiş.
Evet.
<laughs>
Arkadaşına da bir arka, onun diğer başka bir arkadaşı göstermiş.
Yani şey böyle kulaktan kulağa öğrenilen bir oyunmuş yani.
Ben de öyle biliyorum.
Bana öyle gelmiş en azından.
Evet. Evet. Biraz öyle oldu. Çünkü şey açısından bir şey bir oyun. Yani e, güzel bir oyun. Eskiden daha iyiydi diye düşünüyorum ben. Yani şu an gelişim aşamasında bir oyun şu anda.
Evet.
Ama eskiden şeydi. Böyle tek başına oynuyordunuz. Ve bazı bug'lar dışında oyun çok güzeldi. Şimdi bazı bug'lar yine geldi.
Evet.
Ama yapacak bir şey yok.
Ama o zaman da vardı. Düşünsene o zaman yani tam bug'ını söyleyemeyebilirim de şey mesela arabaları falan geliştirmemişlerdi.
O zaman daha
Yanımızdan geçen hani otobüsten küçük arabalar oluyor ya.
evet.
Onlarda mesela işte tiplerini falan çok geliştirdiler. Çok gerçekçi yaptılar. Aynı şekilde gittiğimiz yollar da öyle.
Ve
Yoksa yollar hep birbirinin aynısıydı.
evet.
Hatta otogarları bile çok gerçekçi falan yaptılar.
Evet ya, bak ben de onu söyleyecektim.
Hani bu özellikle böyle otobüslü arabalı oyunlarda falan bu gerçekçilik olayını çok seviyorum. Hani çünkü gerçekten yola çıkıyormuş gibi oluyorsun. Hani şu an gerçekten bir otobüs şoförü gibi <laughs> hissediyorum.
Evet yani biraz
Not: bu video sponsorlu değildir.
real oyunlar güzel oluyor.
Ha, söyle bir daha.
E, real oyunlar yani gerçekçi oyunlar çok güzel oluyor. Ben öyle hoşuma gidiyor açıkçası.
Evet.
Yani arkadaşlar bu tarz oyunları zaten e, genel olaraktan ben simülasyon oyunlarını çok seviyorum.
Hı hı.
Simülasyon bir de gerçekçi simülasyon olursa daha güzel oluyor. Yani benim demem o ki yani birazcık daha gelişebilecek kapasiteye sahip bir oyun bu. Yani şu an iyi bir seviyede ama çok çok gelişebilir.
Gelişiyor, gelişiyor.
Geliştiriyorlar da helal olsun. Mesela bende İstanbul şehri yok ama online girdiğimde hani şey böyle işte ne bileyim Türk Telekom Arenası'na kadar falan her şeyi var ve hepsinin yanından geçiyorsun. Köprüden falan geçiyorsun. O civarlar çok gerçekçi.
Aynen.
Bana çok böyle gerçekçi hissini veriyor yani.
Ben şeyi istiyorum bu oyunda. Şu hani böyle girmeyeceğimiz yanlış yol oluyor ya, böyle çarpı koyuyorlar.
Hı hı. Ay.
O kalksın istiyorum.
Ha.
Hani yanlış yola bile olursak olalım yine gidelim bir yerlere. Anlatabiliyor muyum?
Aa evet evet evet. Bence de çok güzel olur. İşte onun için de büyük ihtimalle bütün şehirlerin tamamlanması gerekiyor sanırım.
Hani gidip
Ya da oyunculara kolaylık olsun diye de yapıyor olabilirler. Ama mesela böyle bütün Türkiye'yi şey yapacaksın.
zaten o yüzden.
Hani tam böyle detaylı yollarını yapacaksın. Ve şey böyle ay işte hani oyuncunun kendi yolunu kendi bulmasını sağlamak çok daha zevkli olur gibime geliyor.
Evet.
Sen neredesin bu arada? Ben senden çok mu uzaktayım?
Evet. Sen bastın gittin.
Ay ben bayağıdır buralara çarpmıyordum.
Arabayı buldun değil mi?
Bir ilk <laughs> uzun <laughs> Geçenki oynayıcımıza çarpmamıştım. Dikkatli sürmeye çalışıyorum ama ben bir tık daha hızımı yavaşlatayım buradan. Hatta sağa geçeyim. Hiç kalabalık da yapmayayım.
Yani açıkçası şimdi bu oyunu arkadaşlar ben şunu demek istedim. Ee, galiba o kısmı tam söyleyemedim ama diyeyim yine.
Hı.
Ee, bu oyunu beraber oynamak istiyorsanız bana Instagram D M'den yazın arkadaşlar. Ben söz veriyorum size, ben sizinle oynayacağım bu oyunu.
Ee, Rabia'nın da bu arada Instagram'ını aş- açıklama kısmında aşağıya koyuyorum. Ee, onunla iletişime geçmek isterseniz ya da sadece takip etmek isterseniz ona oradan ulaşabilirsiniz.
Evet.
Evet arkadaşlar, böyle birinci partimizi sonlandırıyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Wow.